Van Emniyet Müdürlüğü kamu düzeninin sağlanması için çalışmalarına aralıksız devam ediyor değerli izleyenler. Van'da değişik suçlardan aranan 64 şahıs hakkında yasal işlem yapıldı.
Ekipler Van'da suça geçit vermiyor. Van Emniyet Müdürlüğü kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlarla mücadelesini sürdürüyor. Ekipler aranan şahısların yakalanmasına ve süratle adalete teslim edilmelerine yönelik titizlikle çalışıyor. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri 6-12 Mayıs 2022 tarihleri arasında başarılı operasyonlara imza attı. Yapılan GBT sorgulamasında değişik suçlara ilişkin 64 şüpheli şahsın aranması olduğu tespit edildi. Harekete geçen ekipler 64 şüpheli şahıs hakkında gerekli yasal işlem yaptı.